Kütahya İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'nün Aslanapa'da düzenlediği Sürü Yönetimi Kursu sertifika dağıtım töreni yapıldı. İşsizlerin mesleki niteliklerinin geliştirilmesine, istihdamın korunmasına ve işsizliğin azaltılmasına katkı sağlamak amacıyla tarım ve hayvancılık alanında ihtiyaç duyulan tarım çalışanı yetiştirmek için düzenlenen proje kapsamında Kütahya Merkez, Dumlupınar ve Aslanapa'da açılan 4 kursta 83 kursiyerin başarılı olarak sertifikalarını aldığını belirten İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Ender Muhammed Gümüş, halen Tavşanlı ve Simav'da devam eden 16 bayan 40 kursiyerin ise eğitimlerine devam edildiğini ifade etti. Aslanapa'da gece düzenlenen sertifika dağıtım töreninde kurslar sayesinde çobanların artık eğitimli ve daha bilinçli olacağına dikkat çekilerek sertifikalı eğitimli çobanlık mesleğinin maaş açısından da olumlu getirisinin olacağı ifade edildi. Böylelikle hem sürü sahipleri hem de yeni haliyle çobanlığın cazip hale geleceği belirtildi. Geceye katılan Aslanapa Kaymakamı Semih Altaş ve Belediye Başkanı Asaf Akar, sertifika almaya hak kazanan kursiyerleri tebrik ederek ülkedeki çoban sayısının arttırılması gerektiğini belirtti. Eğitime katılan kursiyerler bunun sigorta desteğiyle mümkün olabileceğini belirterek azalan çoban sayısının artırılması için devlet tarafından sigorta desteği sağlanması gerektiğini ifade ettiler. Kütahya İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü İşkur ile birlikte yürüttüğü Sürü Yönetimi Elemanı Benim projesi kapsamında Kütahya'da 10 ayda 113 kursiyere eğitim verdi. Sürü yöneticisi olmak isteyenler 120 saatlik eğitimin ardından sınava girerek başarılı olmaları halinde sertifikalarını alabilecekler. Uygulamaya 2015 yılında planlanan 9 kursla devam edileceği belirtildi.